Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doruk.
Ben Ahmet.
Ve bugün arkadaşlar Ahmet'le birlikte NUKE haritasında yoldaş oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Attı flash'ı. Ben kör oldum.
Aldım birini. Diğeri de sağda.
La kuramadım bombayı.
O gösteremez bir daha. Çıkardım, ölüyor çünkü.
Oha.
Helal.
Eyvallah.
Çok kolay oğlum.
Evet.
Aşırı kolay oyuncular geldi.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Bizi soracaksınız, biz deyiz. Oğlum bak, ikinci elden direkt AK aldım. O kadar kolay.
Çünkü ben Deagle oynayacağım ya. Adamlar zaten çok kolay. Hiç harcamaya gerek yok.
Aşağıdan saldıralım ya hep. Şuş. Yukarıdaki adam nerede?
Bırak.
Burada.
Adamın şeyini alabilir miyim ben?
Kanka pompalısı vardı.
Alamadım. Olsun. Hadi lan SSG oynayacağım. Normalde hiç oynamam. Hep dışlarım.
Bence güzel silah ya.
İlk defa SSG oynayacağım.
Eski oyunculardan eğer izleyenler varsa.
Ya ben tercih etmiyorum oğlum SSG'yi.
Uçan gözcü vardı. Bana niye bıçak atıyorsun kanka? Lan bana yiyeceksin. Canım gitti.
Ben çıkartı
Oo. Bu AWP'yi ne ara aldı? Sıkıntı büyük. AWP'li AWP'li. Ne yapacaksın adama? Geldi adam. Bomba be kanka, bomba orada. Oradan gelecek, tam önünde.
Zeus atacağım. Atmayı deneyeceğim.
At. Git at ya. Zaten adamlar kolay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Kanka atamazsın ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Sakin sakin.
Büyük ihtimalle bu aşağı indi kanka. Şu camı kırsana. Şu camı kır. Camı kır. Camı kır.
Oo.
Camı kır çıkar. Çık kafanı. Kafanı göster. Beni burada bilmiyor.
Bu adamlar nerede?
Sen git sağda sağda. Base'de base'de.
Adam AWP'li. Arkamda burada, arkamda, arkamda. Arkamdakini alsana kanka.
Arkanı aldım.
Tamam, önünden geliyor AWP'li.
Aldım kanka.
Ya bu mouse niye böyle?
Allahümme salli ya. Sen beni mi vuracaksın? Sen git bir aim'ini geliştir de gel koçum.
Sen o yandaki kutuya saklan direkt. Babo. Ya yandaki kutuya saklan, yandaki. Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum sen rahat ol. Bombayı yedim kanka bu arada.
<laughs> Evet fark ettim. Hoppala.
AWP'sini hemen hızlayalım arkadaşın. Çok beleş AWP. <clears throat>
Ve arkadaşlar Twitch hesabımız açılmıştır. Açıklama kısmında onu bulabilirsiniz. Ya arada yayın yapacağız ama çok yayın yapacağız. Tüm yayınları YouTube'dan yapacağız. Ama orada da arada yapabiliriz belki. Aman Ahmet dikkat et. Şunları kırmak çok.
Onlar dikkat etsin oğlum. Ya büyük ihtimalle bunlar base'te saklanıyor ya.
Lan kanka yanda çıktı ya. Tam yanında, tam yanında.
Neredeler lan?
Güzel.
Noskop gelir mi lan acaba?
Ya hiç risk atma.
Ne yapmamı istersin?
Direkt vur kanka. O base'de bence AWP'li. Adım ya AWP'li.
AWP'li mi?
Herhalde. Kanka orada değil. Direkt o diğer kapı var ya. Aynen orada direkt önünde çıkacak. Yani direkt camı kır.
Evet orada sesini aldım.
Direkt camı kır dal ya.
Yok kanka dur bekle bekle bekle.
Kanka adam zamanı oynuyor. Zaman bitiyor. Ya da koş bombayı. Abo. Adam oradaymış. Alırsın onu. Aldın onu. Ha helal lan.
Yeah boy! Yeah boy man!
<laughs> Sanki.
Oğlum çok sevindim bak. 4 saniye kala kurtardım maçı.
Harbi helal.
AWP de gitmedi ele. <laughs> Beleş AWP.
Bak şimdi SSG nasıl oynuyorum izle. O sırada ölen ben.
<laughs> Oğlum 2 AWP'li mi oynayacağız cidden? Oğlum sen SSG aldın bir de.
AWP değil.
Ay kanka biz ya öf.
Kafama atsaydın. Ya da kafama attın. Ya abi.
Nerede ki adam?
Orada. Aşağıda.
Yukarıda.
Kanka arkadan gelecek.
Sorun yok. Kör oldum.
Aynen oradan da gelebilir. Dikkat et oraya. Önden de gelebilir. Bomba sen. Bir sis at, bombayı koru sonra bekle.
Tamam ya. Ayıp denilen bir şey var.
Kan biri var mı diye bakacağım. Tamam. Sonra
<laughs> Tam yanında vurdu.
Tam adamı vuracaktım biliyor musun? Tam sol tıka basıyordum.
Aynı film sahnesi gibi oldu ya.
Harbiden lan. O çok. Ebe be ebe be ebe be. Smoke var mı? Smoke at. <gasps> Ya atma, vazgeçtim.
Kanka. Kapat şu kapıyı.
Kanka burada burada.
Abu.
Adam burada. Silahını al.
Nerede hani?
Tamam, aç kapıyı.
Selamünaleyküm. Lan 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 arkadan.
Aleykümselam. Adam seni öldürdü. Bu da bakışma sahnesi kanka. Ben onu öldürüyorum, adam seni öldürüyor.
Abi hadi alırsın lan.
Canı yok bu arada onun.
Evet. Helal helal.
Ben SSG'mi alayım.
SSG SG.
SG oğlum. SG kanka, bu silahın adı SG. Ne yapayım yani?
SG kanka, SG bilmiyor musun?
Yok vallahi bilmiyordum.
Negev oynayayım. Ya da SSG yani Negev oynuyor.
Base tarasana, base'teler adamlar.
Aa! Aa! Ama <laughs> yani evet geliyor.
Aa! Oğlum üstte desene, ben arkama bakmıyorum bir de.
Aga ne bileyim işte olduğunu. Adam
Ha, üstten çıkmak çok sıkıntılı ya. Neyse biz aldık bu arada kanka.
anti olduk. Biz antiye geçtik, tamam.
Kanka sağ bende, tamam mı? Sol alt kapı ikimiz de, sen üste bakıyorsun.
Hiçbir şey anlamadım.
Boş ver, anlama, sen devam et.
Biz normal oynayalım.
Sol sende işte ya, sağ bende.
O flash mıydı?
Sen daha <laughs> ne olduğunu bilmiyorsun ki.
<laughs> Ne aldığımı bilmiyorum.
Arkamı sana bıraktım.
Ay bismillah. Lan adam açtı kapıyı kanka, gelsene.
Ha, adam buradan gelecek.
Allah! Lan burada burada. Oğlum ödüm koptu.
Ödüm mü koptu oğlum, adam oyunu aldın la.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya vermiyorum ki. Mikrofon birazcık ağzıma sokuyorum mikrofonu, o yüzdendir.
<clears throat> Ay.
Allah'ım smoke'un gittiği yere bak ya.
Bayağı güzel smoke attım bu arada. Oo, ikisi de burada. Vay pusucular. Zaman biz de abi, biz niye dalıyoruz ki? Abi uzaktan SSG ile ikimiz de bakacağız yani.
Mantıklı dedim.
Ne bunda şey yapmayalım yani.
Gözüm kaşınıyor var ya, o kadar şu anda kaşındı ki gözüm. Adamın atmadığı bomba kalmadı ya.
Harbiden hep bunlar da bombayla oynuyor ya. Çok güzel. P90 al. Aynen. Çok güzel.
Oh gözüm kaşıyorum sonunda. Of çok kaşındı ya.
Abi al SSG'yi. Uzaktan uzaktan vuracağız abi. Zaman zaten bizde.
Ben sis atacağım, direkt aynı yerime pusuyorum. Da direkt kapı önüne sis atayım.
Havada.
Çat. Tamam kanka, oyun bizde kolaydı.
Oğlum daha dur.
Üste sen üste bak kanka, devamı hiçbir sorun yok.
Tabii işte benim.
Tamam aldım ben burayı kanka. Üste bak sen.
Bizde hiçbir şey yok.
Üste var kanka, sıkıyor SS'yle.
Ana burada burada burada. Burada burada. Sen beni alabileceğini mi sandın?
Arkalıyordum kanka, sen almasaydın.
Adamın mermisi bitmiş la, yazık.
Geldi kanka, adam senin şeyini almış, tamam mı? Bunun işte. Silahın adını unuttum.
USB.
Geldi gitti bana yerine zorlandı o. Sol yine sende.
Bak oraya smoke at. Oraya smoke at, ben de buraya yanıt. <laughs>
Ya kanka oraya niye atıyorsun? Ben oraya alıyorum zaten.
Kanka atamadım zaten.
Aldım kanka. Biri daha burada, biri daha, hepsi bu ikisi de burada, ikisi de burada. Buradalar.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. <laughs> Aç kapıyı. <laughs> Oğlum kim?
FBI open the door.
Kimse.
Yukarı bak.
Kardeşim kimse yok. Ya kanka o kapıda pusuyor, pusuyor, pusuyor. Geldi çıktı. Orada. Lan yok, orada da üstte.
Bak şimdi.
Abi o kapının arkasında. Helal.
Karar ver oğlum sen de bir yeter ha.
<laughs>
Üste diyorsun, altta diyorsun, ortada diyorsun.
Bu ne? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Unutmayın yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz, bay bay diğer videolarda.